Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Galerici Gökay. Galerimizden herkese merhabalar. Beyler bu geçen videoda bahsettiğim bir olay vardı. Ekspertizler dedim ki bana 4 tane ekspertiz yaptırdık. Bu otorite ekspertiz benim aracımın kaputunu değişen olarak belirtti diye. Benim için beni tanıyan arkadaşlar biliyor. Bu kaputun değişip değişmediğinin hiçbir önemi yok. Hiçbir önemi yok yani normal şartlarda birçok kişi için kaput en önemli kısmıdır. Yani arabanın örnek veriyorum işte bagajı boya olur, yanları boya olur, kimse önemsemez der ki birçok kişi %50'si ülkenin diyeyim kaputunda boya olmasından. Normal şartlarda kaput önemli. Benim için önemli değil arkadaşlar. Benim zaten arabam ağır hasar kayıtlı, kaputun değişip değişmediği önemli değil ama değişmedi. Biz bunu ispatlamak için geçen hafta bir tartışma yaşadık. Ben gittim, aracı servise götürdüm, 3 tane daha ekspertize soktum. Bu ekspertizleri de bir önceki videoda yayınladım. Haklı olduğum piyasaya çıktı. Hatta arabanın seri numarası onlara da gösterdim. Anlamak istemediler. Bu esnada da tabii ki bağırıp çağırıyorum dükkanın önünde. Hani şey yok. Bunlar bu bağırıp çağırmaya kafaları atıyor. Gidiyorlar beni polise şikayet ediyorlar. Gökay bizim dükkanımıza geldi, rezillik çıkardı. Öyle de bir polise şikayet etme şekli değil. Beni Esenyurt Asayiş Büro'dan arıyorlar. Bu arkadaşlar saat 5'te gidiyor. Saat 7'de beni aramaya başlıyorlar. İftar saati. Nerede kaldın, biz seni evinden alırız. Şöyle olur, böyle olur. Daha sonra da öğreniyorum ki komiser anlatıyor daha doğru kendisi bana. İfade verdikten sonra komiser odasına çağırıyor. Olay böyle böyle oldu. Şimdi Esenyurt'u bilenler buraya yazsın arkadaşlar. Esenyurt'ta yaralama olur, kavga olur, öyle olur, böyle olur. Polis yani cinayet olana kadar gelmez. Esenyurt suç oranı maalesef yüksek bir yer. Yani gelmez dediğim gelemez, çok fazla polisin işi var Esenyurt'ta. Çünkü suç oranı çok fazla. Ulan oğlum bir tane bu olaydan dolayı beni bu kadar şey yapacak, arattıracak. Siz ne yaptınız ki polise? Ne dediniz ki beni bu kadar şey yapıyorlar? Bak otorite ekspertizin sahiplerinden bahsediyorum. İsim de vermiyorum. Bana burada rapor verdiler. Ha bu olayları söyleyeyim. Bu işin de arkasında durun arkadaşlar. Ben şimdi bununla ilgili mahkeme açacağımı söylüyorum. Beni gidiyorlar polise şikayet ediyorlar. Bu da bizim arabamızın gerçek ekspertizi. Bunu da ben dosyaya eklettim. Şimdi baba bu iş böyle olmaz. Hani bir tane video var. Demin de izledik. İlla Ankara'dan nüfuslu dostlarımızı mı aratalım? Şimdi onlar nüfuslarını kullanmışlar. Belki birisine rica etmişler. Karşı tarafta bizi çocuk görmüş. Korkutmak için çağırmış. Böyle böyle. Benim huzurumu bozmuşlar daha doğrusu. Ben karakol dedim ki ertesi gün geleceğim. Size gündüz vakti ifade vereceğim. Beni gece 12'ye kadar polis arattırıyorlar. Şimdi buradan yani beni yanlış anlamasın kimse. Buradan millet beni bir kereden fazla izleyen kişi herkes tanımıştır. Buradan beni baba bu ilçe bir tane İstanbul ilinden bir kaymakam abimiz var buradan takip eden. Kendisine selamlar olsun. Bir emniyet müdür yardımcısı abiyle tanışıyoruz buradan. Savcı abimiz var bir tane. Hakim arkadaşımız var bir tane Ankara'da.
Yani hani o işin espri kısmı Ankara'da illa nüfuslu dostlarımızı aratalım. Benim baba bir çekincem, bir yanlış hareketi kimseye karşı yok. Ki ben öyle bir şeye başvurmuyorum yani. Ben de onları aratayım, huzurunu bozayım, şöyle olur, böyle olur. Muhabbetine biz uzatmadık, girmedik. Ben dedim ki benden özür dileyeceksiniz. 3 gün boyunca aradım, telefonla da taciz ettim. Benden dedim özür dileyeceksiniz. Bunlar karakola diyorlar ki beni telefona taciz ediyorlar, beni tehdit ediyorlar telefonda. Falan olur filan olur. Yani ben öyle hızlı çalışan da karakol görmedim. Helal hoş olsun. Komisere de helal hoş olsun. Buradan izleyecektir mutlaka. Ben laflarımın hepsinin de arkasındayım arkadaşlar. Beni evimden veya dükkanımdan yaka paça almakla tehdit ettiler bununla ilgili. Ya şimdi ben bu adamları bu olaydan mahkemeye vermemişim. Onlar beni şikayet ediyor. Hani derler ya bir yasayı veya kuralların hepsini en iyi hırsızlar ve polisler bilir. Şimdi polis biliyor işi, işi olduğu için biliyor. Bu adamlar da nereden biliyor? Ekspertiz demek mahkeme demek ki daha fazla yanlışlık başlarına gelmiş. Birçok şey yanlış yapmışlar ki mahkemelik böyle olayları olmuş. Bu polisle de o yüzden yakın tanışıyorlar demek ki benim aklıma gelen. Benim çok şükür ne karakolluk olayım olmuş şimdiye kadar ne bir şeyim olmuş. Bu olaydan otorite ekspertizin sahibi sorumludur. Bu olay da burada kalmayacak arkadaşlar. Buradan hani ben davamı da açtım. Kendilerinin de haberi olsun. Baba bu iş dediğim gibi bu can sıkıcı bir mevzuya geldi. Başıma gelenleri de açık açık anlatıyorum. Bu suçtur değildir hiç umurumda değil. Ben doğru olanı konuşurum. Geri kalan artık adalete kalmış. Adalet dediğim gibi öyle mantıklı işleyen bir süreç değil. Kimin delili varsa, kimin şeyi varsa bu arkadaşlar benim adıma işte ses kaydı yapmışlar, atmışlar, şöyle olmuş, böyle olmuş ama hikaye yani benim yerim yurdum belli, adım sanım da belli. Araçlarımıza dönelim arkadaşlar bu can sıkıcı olaydan sonra. Hani buradan dediğim gibi ben şey bir insan değilim, böyle bir insan değilim. Ben ilk başta videoda da, bir önceki videoda da niyetimi anlayın. Ben adamların dükkanının ismi karalanmasın diye söylüyorum. Ha, buradan açık açık da göstereyim. Benim yapacağım bu kadardır ama o arkadaşlar dediğim gibi öyle düşünmüyorlar. Otorite ekspert bir tane var burada. Otopya'da 20 tane esnaf var. Ben 20 tane esnafla iyi geçiniyorum. Bu adamlar niye benimle iyi geçinmiyor? Yani acaba sorun kimde? Ben herkesle neyse odur benim için ama öyle değil bu işler. Şimdi baba araçlarımıza geçelim. Dur. Beyler şimdi araçlarımıza, işimize, gücümüze tekrar dönelim. Can sıkıcı olaylar yaşandı mı? Yaşandı maalesef. Bir tane Ducato'muz var arkadaşlar. Bu araba konsinye bir abimizin adına satıyoruz. Bu arabada uygun veriyoruz. 285 liraya mı ilana girdik. 275'e kadar yolu var. Şu anda bu arabanın eski kasasına paralar istiyorlar. Bu araba 2010 model. 2010'du değil mi kankam bu? 2010 model. Kilometre çok belli değil. 450 binde saati değişiyor. Şu an 100 binde gözüküyor. İşte ortalama 550 bin, 570 bin falan kilometre ama kilometrenin belli bir şeyden sonra önemi yok. Arabaya motor yapılmış. Motor yürüyen canavar. Kasasında var ezik müzik yerler, iş arabasıdır. Olur o kadar. Kamyonetimiz var. Bu araba orijinal 120 binde arkadaşlar. Bize geldiğinde de 120 bindeydi. Biz tahmin etmiyorduk. O sırada uğraşmak da istemedik.
Hakikaten daha sonra sorgulayınca şey oldu. Bunu aslında dün şey yapıyorduk da ruloyla muloyla boyadık da video alsaydık milletin aslında hoşuna gidiyor. Videoyu da almak hiç aklımıza gelmedi. İçin dışı normal bildiğiniz yağlı boyayla ruloyla boyadık arkadaşlar. Paslı gözüküyordu. 2002 model bu araba. 120 binde garip bir şekilde. Hakikaten de orijinalmiş. Muayene var. Lastikleri kötü sadece. Motor canavar. Bu bir de K3000'miş. K2700'lerini bunların çok alıp satmıştım zamanında. Onlardan değilmiş. İki tane 207'miz var. Bu araba işte şey mağduru. Ha, bu videodan izleyip benim düşüncelerim hakkında şüphe olan varsa da gelsin bu arabanın seri kodlarını görsün, ekspertiz olarak kararını versin. Yani buradan bu sitenin içerisinde de izleyen arkadaşlar var beni. Şimdi baba ekspertiz işi malı kötülemek değil. Bazı adam iş bilmeyen adam kötüler. İş bilen adam der ki bu arabanın burasında bunlar var. Açıklama yapar. Ama bu şekilde var. Bunlar açıklama değil baba, bunlar açıklama. Benim düşüncem böyle diyor. Hala bir gitmişiz yanına böyle omzunu silkeliyor. Böyledir, öyledir. Yani akılsız bir adam olsak öyle karşılarına şey çıkmamış onların da. Akılsız bir adam olsak kötü konuşurduk. Biz iyi konuştuk. Normal konuştuk. Kötü olduk. Mercomuz satılmadı ya. Bu arabayı Şahin Doğan parasına veriyoruz. Arkadaşlar 220 liraya ilanda bu arabayı 200 liraya vereceğiz. Muayene var. Çürük yok. Motor yürüyen canavar. Benzin LPG'li bu araba. W124 kası 86 model. Bu arabayı satamadık. Aa, bu Volvo'muz bu gözüküyor mu? Beyler bu aracı kuzenime aldık. Hangi gün aldık? Çarşamba günü aldık ve perşembe akşamı maalesef kötü bir kaza geçirdik. Bu lastiğini, jantını ben söktüm. Bu araba çarşamba, perşembe akşamı kaza yaptık. Cuma sabahı sanayide dükkan dükkan geziyorum abi. Kim alır, kim alır, kim hanginiz yapar? Dedim ki bana bir mekanikçi lazım öncelikle. Bu aracın dedim çamurluğunu sökecek, amortisör kulelerini değiştirecek, araba yürür hale gelecek. Yürüdükten sonra dedim kaportacıyı biz hallederiz. Ama millet şey diyor, o arabayı ağır hasar çalışan işte şaseciye vereceksin, o sökecek, o toplayacak, mekanikçi çağıracak. Açıkçası kravatlı adam istiyorlar. Ben dedim ki hani bu araba benim arabam birader. Mekanikçi kaç para masrafını abi, sen bu kadar bu kadar parça söktüm diyeceksin ki bana 10 lira işçilik istiyorum. 15 lira işçilik istiyorum. Bana parça listesi vereceksin, ben sana parça göndereceğim. Şimdi maalesef sanayinin çalışma şekli öyle kalmamış. Adam diyor ki sen arabanı bana teslim edeceksin. 300 milyarda para getireceksin. Ben sana o şekilde vereceğim. Benim aklımdaki gibi ben bu arabayı toplarsam 100-150'ye çıkıyor. Ama onların istediği şekilde olursa diyor ki abi sen 300'ü bana ver. Üstü de çıkarsa ben seni ararım ki altı çıkmaz eminim. Şimdi baba ne oldu? Adam bir de bu arada hani bir arkadaşımızın dükkanına indirdik arabayı. Sağ olsun arkadaşımızın babası dedi ki hani bu arabayı bana yaptırmıyorsanız benim de dükkanımın önünde durmasın. Bana para kazandırmıyorsanız gölgede etmeyin. Saçma bir düşünce. Samimi olduğumuz bir insan. Gelsin abi benim kapımın önünde dursun. Dün bununla uğraştık bir dünya. Amortisörü bir tane cıvatası kaynadığı için sökemedik. Ona bugün başka bir çözüm bulacağız.
Falan filan. En azından gözümüzün önünde dursun. Araba 6 airbag açtı. Buradan tamirci arkadaşlara şey yapıyorum. Bu araba yürüyecek, kaportacı lazım sadece. Sol podyo düzelecek. Çamurluk alacağız. Arka tampon. Kaputta da bir şey yok. Kaput ama yerinden oynamış. Kaput sökülecek. Sol podyo yerine gelecek falan filan. Çok biliyorsan kendin yap dediler. Ben de kendim yapıyorum bu saatten sonra.
Şekil almak isteyene ver.
Ha, bu şekilde almak isteyene veririz. Büyük bir işlem yok da bunu yürütürüz ya. 150 lira masraf var arabada. Ama sanayi göre 300-400 lira masraf var. Sıkıntı. Bu 207'miz muayeneden geçti yeşil arkadaşlar. Bu araba 220 binde, bu arabayı sıfır muayene şekilde teslim edeceğiz. Bununla ilgili de bir şey yaşadık ya. Bu hafta çok can sıkıcı olaylar oldu. Bu arabayı cumartesi günü bir tane arkadaş geliyor. İsmi neydi onun? Dur söyleyelim. Bana attı çünkü ben dedi buyum, ona göre hareket et. Ama sildik ya. Aa, buluruz buluruz. Hemen bulalım. Bunlar herkes şeyle tehdit ediyor bizi ya. Memuriyetiyle tehdit ediyor. Benim şurada tanıdığım var, burada tanıdığım var. Baba ben yolumdayım. Benim de çok tanıdığım var ama ben çok şükür öyle bir şeye düşmedim yani. Haksızsam yardım isterim ama haklı olduğum için tek başıma yeterim. Hah, burada. Kenan Yamak bana şey atıyor bu. Şu görüntüyü gösterelim. İcra takip katibiymiş. Beni tehdit ediyor. Bu araca kapora veriyor. Kaporayı nasıl veriyor? Bu adam memur olduğu için diyor ki buradan hani izleyen arkadaşlara bilgilendirme olsun. İlan numaralı aracın peşinatıdır diye atıyor. Ona güvenerek geliyor. Ben diyor mırın kırın ediyor. Siz diyor üçkağıtçı mısınız? Ne ayaksınız? Abi dedim alma, beğenmediysen alma. Hakkındır. Görmedin arabayı. Daha önce de tabii bir kuzeni geliyor, görüyor aracı. Ben özellikle diyorum ki şehir dışından gelecek arkadaşlar için. Burada bir yakınınız varsa gelsin görsün aracı. Ben ara hasarlı araba satıyorum hemşerim. Benim diyor kaporamı verin ben gideyim. Abi olur mu sen cumartesi günü beni nöbetçi notere getirttirdin. Hiçbir şey olmasın ya, bu ticarettir yani bu kapora olayı. Tamam diyor, ben sizden alırım, ben diyor memurum. Bana görüntüsünü atıyor, tehdit ediyor, bağırıyor, çağırıyor, küfürlü konuşuyor telefonda. Abi diyorum benim yerim yurdum belli, gel burada yüzüme karşı konuş diyorum. Yok diyor, ben senden her türlü o parayı alırım. Bize parasını gönderdik. Niye? Davada haksız çıkmayalım diye ama kendi davamıza göre haklıyız. Kenan Yama Konya Adliyesi'nde icra katibiymiş bu arkadaş. Haram zıkkım olsun hakkım emeklerim. Onu söyleyeyim sadece. Şimdi buradan birçok kişi adama hak verecektir de baba beni sen ekspertiz yapıyorsun, muayene yaptırıyorsun. Bunların yani hepsi benim buradan zaten Bağcılar'a gidip nöbetçi noterde 3 saat 4 saat sıra beklemem o kapora parası kadar bir şeye mal oluyor. Hiçbir şeye önemi yok. Para pul 50, 500 lira 1000 lira bizim için önemli şeyler değil. Fluence'imiz var arkadaşlar. Bunu geçen videoda almıştık zaten. Garip bir şekilde kimse aramıyor arabayı. Fluence yani Megane 2 parasına satıyoruz. Megane 2'ler daha hızlı satıyor. 350 liraya Megane 2 satıyor herkes. Biz bu arabayı satamadık. 307'miz duruyor. Partnerimiz var boncuk paket. Bunu da kimse aramadı sağ olsun. Bu arabayı 200 liraya yazdık. Düşürdük. 195 liraya düşürdük.
180-190 ne görürse veririz. Arabanın 4 lastiği sıfır, masrafı yok. İçi dışı bebek ama şöhreti kötü 1.9. Çiçek gibi bir kornetimiz geldi. Kornetin de lastikleri sıfır. Bu aracın sahibi yakın bir arkadaşım da babasının aracıydı. 6 sene 7 senedir onlar da. Aracı çok çok masraflar etti, ben biliyorum. Bu arabaya geçen senenin 60 bin lira parasını harcadı. Üst kapak hariç krankı, pistonu, turbosu, inciği, boncuğu, enjektörleri tamamı değişti. Araba jilet. Ama babası vefat ettiği için arkadaş bize sattı. Allah rahmet eylesin kişiyi de. Yok ya, gerçi etmedi, adamı da öldürttük hemen. Adam yoğun bakımdaydı. Kötüydü durumu en son. Allah acil şifalar versin diyelim bu aracın sahibine. Bu Hyundai'mize kapora aldık arkadaşlar. Bunu arayan çoktu garip bir şekilde. Bunu arıyorlar. Bu araba 2001 model. Bu araba 215.000 TL'ye sattık arkadaşlar. Bu arabayı da 215, bu araba 215.000 yazdık. Bunu 200 liraya veriyoruz. Albea taksiye girmedi, orijinal 250 binde. Bu araba yani bundan hem daha genç, hem daha düşük kilometre, hem daha bilinen bir araba. Benim daha çok sevdiğim bir araba. Bu arabayı kimse aramadı. Daha Twingo'muz var. Twingo'muz ilanda arkadaşlar. Bunu da sıfır muayeneli teslim edeceğiz. Twingo tavanlı bir Twingo ha. Kliması var ve bu kadar arabanın içinde kliması tek çalışan araba. Bizde normalde kliması çalışan araba olmaz. İçi dışı boncuk. Tam yazlık araba. Bu da yakın bir arkadaşımızın arabası. Bizde hep çevreyle yani öyle abi nereden buluyorsun arabaları? Arabalar gelip beni buluyor. Şu araba çiçek gibi kimse aramıyor. Bu araba çiçek gibi değil ama bunu herkes arıyor. Bu sembol, şimdi bu araba taksi çıkması 259 liraya ilandı. 250'ye bitecek bu araba. Daha aşağısını teklif etmeyin lütfen. Diğer araba tertemiz. O araba 350 istiyorduk önce. Şimdi 340'a düşürdük. Şimdi gelen o araba siyah beğeniyor ama bunun parasını almak istiyor. Abi dedim keşke her şey dilediğimiz gibi olsa, gönlümüzce olsa ama her şey gönlümüzce olmuyor maalesef. Burada iki tane dükkan vardı. 2 ay içerisinde iki tane büyük dükkana geçecektik. İkisini de yakın kaçırdık. Yani bildiğimiz yerler. Büyük dükkan olsaydı mesela burada çok iyi olacaktı. Burada aşağı katlarda dükkanlar var fakat benim işime gelmiyor. Burada terası, şimdi ben daralıyorum, delleniyorum veya hava almak istiyorum. Balkona çıkmam lazım. Aşağıda hakikaten 0. katta burada verdiğimiz kiraya dükkan bulduk ama sıfırda benim için hem park yeri sıkıntı, gelen giden misafirimize park yeri bulamayacağız. Dün ben burada kasayı boyadım. Öyle bir aşağıda imkanın yok. Kalabalık, herkes yan yana iç içe. Bir de ayıplarlar yani benim gibi adam orada ya. Alan diyecek sattı arabaya bak, aşağıda adam 2 milyon araba satıyor. Biz 200 liraya araba satıyoruz. Hiçbir şekilde gocunmuyorum. Bakın bu iş ticaret cesarettir. Ben bu işin en cesur kısmındayım. Araba ticaretinde. Niye kimsenin almayacağı arabaları alıyorum? Şimdi bir tek bende mi para var yani? Bizim sermayemiz çok ufak bir para. Para herkeste. Bende olmayan bir bende yok daha doğrusu. Herkeste var bu işi yapan para. Adamlar niye temiz araba alalım? Diyor ki kendimizi yormadan satabilelim. Ben diyorum kendimi yorayım ama daha fazla para kazanayım. Örnek veriyorum işte 1 milyon araba alıyordur adam. 1.70'e, 1 işte 70 lira karla, 80 lira karla vereyim diyordur. Biz diyoruz ki 100 liraya araba alalım. Arabanın masrafı da olsun, biz yapalım. Araba işte örnek veriyorum 30 lira masraf ettik. Biz o arabayı 200 liraya satalım. Aynı parayı kazanalım. Ama bu sürede sanayiye gidiyorsun, insanlarla uğraşıyorsun, muayeneyle uğraşıyorsun. Lan hepsini geçtim, arabayı satmaya gittim. Bu ekspertiz gibi insanlarla uğraşıyorsun. Şimdi ben buradan isim soyisim vermiyorum. Bir girin bakın o arkadaşın profiline. Ona da sorsan onun dışında hiç ekspertiz yok. O ekspertizi kötüler, bu ekspertizi kötüler. Abi işini doğru yapan herkes saygım sonsuzdur. Bak aynı gün bana bir ekspertiz daha yanlış rapor vermiş. O bir önceki raporda onu şey yaptım. Adamla beraber gittim. Abi sen benim arabamı komple boyalı demişsin. Dedi kardeş Ramazan gündür kusura bakma. Dedim abi eyvallah teşekkür ederim. Dedim senin zararın önemli değil. Tamam sen komple boyalı demişsin. Önünde de raporu yırttım çıktım geldim. Bunlara gidiyorum oğlum özür dilesenize. Bana ne dilemem. Benim bana göre öyle değil. Böyle omzunu silkeliyor silkeliyor geziyor. Şimdi vallahi başkası olsa kötü olaylar çıkar. Biz bağırdık çağırdık diye bizi karakolluk ettiler. Bir gram hakkım helal değildir. Dediğim gibi biz de yani öyle istesek o muhabbetlere gireriz de ben öyle bir insan değilim. Haksız olsam ben de peşine düşerim işin. Hiçbir şekilde de hakkımı helal etmiyorum. Kimsenin hakkı da kimsede kalmaz yani. Bir bakmışsınız 6 ay sonra adamlar batmış gitmiş. Bu videoda da değerlendireceğim yani bunu. Örnek verelim şimdi buradan hiç tanımadığımız aşağı katta bir tane ekspertiz abiyle video yaparız. Sevdiğimiz hani doğruluğunu bildiğimiz bir esnafla yaparız. Der ki bu araban senin kardeşim çok kötü. Burasında şu var, burasında bu var. Eyvallah abi. Ulan oğlum siz ne gördünüz de ne öğrendiniz de kötülüyorsunuz. Bir de deyin ki ya haklı olsam bile ben onların yerinde olsaydım Ramazan günü ben 2 gün uğraşmışım. Karşınızdaki adama bir bakın abicim. Ben 2 gün uğraşmışım, servise gitmişim, 3 tane 4 tane ekspertize gitmişim, vakit harcamışım, para harcamışım bu iş için. Bir özür bekliyorum ya. Bir tane özür. Ben haklı olsam bile özür dilerim öyle bir durumda ya. Derim ki abi haklısın evet. Ulan hani bu kadar adam boş konuşuyor. Bana diyor ki servis Allah mı? Ama şimdi Allah'ın var mı senin de sen öyle konuşabiliyorsun? Sen bir tek sen mi biliyorsun bu işi? O dakika daha da delilendim de. Ben ağzımı oruç tutuyorum, adam diyor ki servis Allah mı bilecek? Ulan arabayı üreten adamdan daha iyi mi biliyorsunuz? Hala iddia ediyorlar. Daha da bitmedi yani benim şeyim. Arabada duruyor elimde. Sağ olsunlar sattırmadılar. Buradan bütün otopya, otoport esnafına duyulur. Otorite ekspertize giderseniz başınıza bela alırsınız arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Finalde de kabul etmezler. Karakolluk olursunuz. Bu işin dediğim gibi her kuralını bilenler ya hırsızlar, suçlular oluyor ki bunlar da emek hırsızı. Ya da polisler oluyor, memurlar oluyor ki o adamın işi olduğu için. Bunlar işin kaşarı olmuşlar. Bu işin içinden sıyrılmaya çalışıyorlar bu şekilde de ne gösterecek Allah bilir. Beyler benim ilanlarım için Gökay Auto Otopya olarak bakabilirsiniz ilanlarıma. Moral bozmaya gerek yok. 100-200 liralık işler bunlar diyoruz. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.